Öte yandan madalyonun öbür yüzü, o gün o aramayı yapan polisler artık görevde değil. Arama emrini veren savcı da sürüldü. O savcıların başındaki isim Zekeriya Öz'dü. Öz de sürüldü. Hatta Öz ikinci sürgün kararıyla bugün Bolu'ya gönderildi. Günün tek tayin kararı üstelik Öz'le ilgili de değil. İstanbul'da bugün 10 polis şefinin daha görev yerleri değiştirildi. Savcılar da yine tarumar edildi.
Yapmama gerek var mı? Niçin geldim belli değil mi? Çekil.
Yine HSYK kararnamesi, yine deprem. 168 hakim ve savcının görev yeri değişti. Listenin başında tanıdık bir isim, savcı Zekeriya Öz var. Ama bu sefer değişiklik sadece görev yeriyle sınırlı kalmadı. Tenzili rütbeye de uğradı. Savcı Zekeriya Öz 17 Aralık'taki rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasının koordinatör savcısıydı. İlk neşterde görev yeri değiştirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğinden bir ilçeye, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine gönderildi. Yeni görevinde bir ayı henüz dolmuşken bir kez daha tayin edildi. Üstelik hem İstanbul'dan uzağa gönderildi hem de düz savcı yapıldı. Zekeriya Öz artık Bolu'da görevli.
O konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Zekeriya Öz'le birlikte 125'i adli, 43'ü idari toplam 168 hakim ve savcının görev yeri değişti. Ayrıca 3 büyük şehir Ankara, İstanbul ve İzmir'e üçer yeni başsavcı vekili geldi. Atamaların büyük bir bölümünün eş durumu ve sağlık gibi gerekçelerle hakim ve savcıların başvuruları üzerine yapıldığı, ancak 17 Aralık sürecinde adı anılan isimlerin de kararnameye dahil edildiği öğrenildi. Bir atama depremi de İstanbul Emniyetinde yaşandı. 10 polis şefinin görev yeri değiştirildi. Aralarında İl Emniyet Müdür Yardımcısı Ömür Ceylan, Yabancılar, Pasaport, Turizm, Spor Güvenliği, Fotofilm Şube Müdürleriyle Bakırköy İlçe Emniyet Müdürü Hilmi Korhan Zilcioğlu da var. Öte yandan Malatya Emniyet Müdürlüğü'nde de görev değişiklikleri yapıldı.